Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize saygılar, selamlar. Evet arkadaşlar, borsa haberleri yanı sıra artık sabahları bu şekilde farklı ve sizler için cazip olan, yapmanız gereken ilginç parayla ilgili, legal parayla ilgili haberlerde kısa haberler vermeye çalışacağım. Bu haberimizde asgari ücret zammında üst sınırın neredeyse netleştiği haberi var. Lütfen yorumlarınızda belirtiniz. Bu habere göre arkadaşlar asgari ücrette üst sınır 8500 lira olacakmış. Haberin hepsi bu arkadaşlar. Daha fazla aşağıya inmeyeceğim. Evet, %55 zamla rakam %8500 lira olacakmış. Bu rakam asgari ücret 2023 için üst limit olarak görülüyormuş arkadaşlar. Burada sorulması gereken soru şu: 8500 lirayla insanların alım gücü ne olacak? Ve ayrıca arkadaşlar diğer kademelerdeki devlet personellerinin çoğuna %55 zam yapıldığında bir asgari ücretlinin aldığı 8500 lirayı zam olarak verecek devlet. %55 yaptığında vermesi mi gerekiyor, zam yapması mı gerekiyor? Kesinlikle yapması gerekiyor herkese. Ama bu aradaki uçurumu bir şekilde kapatması gerekiyor. Çünkü 13, 14 bin, 15 bin lira maaş alan bir personel zam aldığı zaman %55 asgari ücretlinin aldığı bütün maaşı sadece zam olarak alıyor. Bu da alışverişine farklı yansıyor. Daha fazla alışveriş yapabiliyor ve aynı şeyleri yiyip içtiği için insanlar aynı şeyleri kullandıkları için aralarında büyük bir uçurum oluyor artık alım gücünde. Devletin profesyonel olarak bunu önleyebilecek tedbirler alması gerekiyor. Yoksa yılbaşından sonra maaşlara gelecek zamlarda iki bir kişi bir ailede asgari ücretle çalıştığında bir tane memur maaşını yetişemeyebilir arkadaşlar. Net. Ve alım gücü olarak çok büyük fark oluşur arada. İki tane memurun çalıştığı bir evdeki alım gücüyle iki tane asgari ücretlinin çalıştığı bir evdeki alım gücü arasında inanılmaz fark oluşur. Toplumsal bir fark yaratır bu. Devletimizin bu noktada şunu düzeltmesi gerekiyor hükümetin. Aradaki uçurumu bu şekilde nasıl çözebiliriz? Zammı, mesela asgari ücreti %55 zam yaptıktan sonra 2000 lira, 3000 lira daha mesela seyyaren zam yapılabilir belki. Bunu devlet vergilerinden karşılığında şu yapılır, bu yapılır. Diğer personellere de hepsine de %55 zam yapılır. Sistem yürür. Bu şekilde aradaki uçurum kapanır. Yoksa alım gücü arasında çok büyük bir dengesizlik olabilir. Evet, çok konuştum, kusura bakmayın. Lütfen asgari ücretle ilgili siz de yorumlarınızı videonun altında yapınız. Hepinize bol bol kazançlar, bol bol güneşli, sağlıklı günler efendim.